Evet ya arkadaşım, bence yeni öğrenciler ikisi de erkek olacak. Erkek olursa futbol takımımız tamam olur. Bence ikisi de kız olacak çünkü bu sınıfta erkeklerin sayısı bayağı fazla yani. Hadi öğretmen birazdan gelir, yerimize geçelim varmış. Tamam. Bu arada sınıf sorumlusu ben olduğum için herkes kağıtlarını, defterlerine not yazsın. Tahtaya ne yazacağınızı söyleyeceğim matematik notuna. Evet, şunu yazın bakalım. Tamam, tamam. Ben de oturayım bari. Merhaba arkadaşlar. Merhaba öğretmenim. Yeni gelen öğrenciler kim? Evet, yeni gelen öğrenciler kim? İlk önce size bir ipucu. İkisi de kız bu arada. Ya of ya. Maymuş. Of ya denecek bir şey yok. İkisi de kız. Şimdi ilk önce bir arkadaşımız gelsin. Merhaba, benim adım Böcük. En sevdiğim renk mor ve sarı. Ve en sevdiğim bitki ise papatya. Evet, şimdi diğer arkadaşımız gelsin. Böcük, sen şuraya oturabilirsin. Tamam. Merhaba, ben Çiçek. En sevdiğim renk mavi ve en sevdiğim çiçek ise gül. Evet. Şimdi bu dersin ilk ders diye bugünlük size, yani bu derslik size resim kartları vereceğim ve arkadaşlarınızla böyle bir yemeğe gideceksiniz. Öyle yemeğe gidip birlikte kendinize resim çizeceksiniz. İlk sıradan başlayalım. Al sıra, al bakalım şimşek. Evet, başlayayım. Ben öğretmenler odasına gideceğim. Sorumlu Çiçek olsun. Evet. Ben de resim kağıdımı alayım da orada çizeyim. Sessiz olun, tamam mı? Tamam Çiçek. Bu arada ismin çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Çok güzel oldu bence bu resim. Bitirdim Çiçek, ne yapayım? Masaya koyabilirsin. Tamam. Kanka ben hiç resim çizmeyi bilmiyorum. Bak şöyle yap. Karalayabilirsin, tamam mı? Bence yani karala dediğim öyle karalama da. Ya çöp adam çiz. Ben yani ya da hayvan olarak çiz bizi. Mesela. İyi diyor. Ve önce masaları çiz, biz üstünde oturmuş olalım. Öyle daha kolay olur. Ama benim resmim çok kötü ya. Buyur Çiçek, ama çok kötü resmim, onu söyleyeyim ilk baştan yani. Sonra şaşırma. Al Çiçek. Bitti. Resmim çok güzel benim. Bütün sınıftan resmim en çok güzel olan bu arada yani. O yüzden hiç şaşırma. Tamam. Herkes bitirdi mi? Hayır Çiçek, ben bitirmedim. Herhalde bunu ikinci ders yaparız. Evet çocuklar, ben geldim. Hoş geldiniz öğretmenim. Bitirenlere bakalım. Evet. Bugünlük dersimiz bitmiştir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.